Herkese selamlar, ben Disparity. Birçoğunuz beni Black Desert Online'da savaşçı olarak tanıyordunuz fakat beni daha yakından tanıyanlar bilir. Ben sezon 1'den beridir, yani 10 yıldır LoL oynuyorum. BDO'dan dolayı LoL'e uzun bir ara vermiştim fakat şimdi geri döndüm ve tekrar ligimi kastım. Şu anda Grandmaster Ligi'ndeyim. Bundan sonra LoL üzerine içerikler üretmeye karar verdim. Umarım BDO videolarında aldığım desteği ve motivasyonu LoL'de de almaya devam ederim. Daha fazla uzatmadan oyuna geçelim. Şu anda gördüğünüz gibi Grandmaster Diamond 1 arası bir Elo'da Jungle'da Kayn oynuyorum. Rünümü gördüğünüz gibi yenilmez girdim. Yani bu oyun amacım Darkin Kayn oynamak. Bunun sebebi de Ezreal hem içinde Yuumi olduğu için hem de biraz tanky itemler kasacağı için kesmesi biraz zor olacaktır. Üstüne Ahri, Hecarim, Renekton. Üçü de direkt olarak kafama CC atabilecek hero'lar oldukları için Darkin'le daha çok oyun yapma potansiyelim olacağını düşündüm. Ward'ımı atıp reset almayacağım ya, direkt tarayıcıda oynayacağım.
Yakında hepsi ayaklarıma kapanacak.
Normalde direkt olarak şuraya falan koşup ward'ı bırakıp sonra reset alıp tarayıcıya dönmemiz gerekiyor ama.
Başka ne olabilir?
Şimdi rünleri hemen bir açıklayayım. Darkin girmek istiyorsanız yenilmez rününü tercih etmeniz gerekiyor genel itibariyle. Çünkü Darkin'le çok uyumlu, çok güçlü. Assassin gidecekseniz de genelde kara hasat rünü tercih ediliyor. Yenilmez, zafer. Zafer yerine burada şu mana veren rün vardı ya, pratik zekaydı galiba. Onu aslında daha çok tercih ediyorum ama bu maç değiştirmeyi unuttum. O hani Darkin Kayn'de genelde sorun şey oluyor. Mana sorunu çekiyorsunuz.
Ve epey cesursun Rast.
O pratik zeka tek başına bütün mana sorununu çözüyor. Ama zafer de gayet güzel. Hani zafer de gayet güçlü bir tercih. Diğer ürünler de zaten standart ani darbe, aç gözlü avcı, çift saldırı gücü ve zırh girdik buradan da. Kurtlardan başlayan rotasyonu yaptık. Yardım gerektirmeyen bir rotasyon. Bu rotasyonun amacı kurtları, ifritleri ve pardon telefon çaldı. Kurtları, ifritleri ve golemleri kesmek ilk aşamada. Çünkü bunları kestikten sonra bunlar daha yüksek level'da doğacaklar bir sonraki doğduklarında. 4 level falan doğarlar muhtemelen. Bu da onların daha fazla tecrübe puanı vereceği anlamına geliyor. İksirlerimizi ve smite'ımızı olabildiğince bekletiyoruz. Çünkü son gelen patch'ten sonra canımız %30'un altındayken jungle eşyalar daha fazla can çalma özelliği veriyor. Can emme özelliği veriyor. Şöyle bir dolaşmaya çıkalım. Mid çok pushlu. Mid arkadan bir yürüyebilirim. En azından bir flash'ını falan alsak. Vardı yok. Doğru anı bekliyorum. Çok kötü bir W attı, E attı arkadaş. Thresh'i bekleyeceğiz burada. Çünkü Swain'in canı çok az. Ben gelsem bile Swain ölebilir.
Tamam. Alıp ölmeyi tercih etti. Bu bizim için çok iyi. Çok çok güzel. Lane'i de böyle güzel kalsın. Onlar da topu kesti. Aslında topa koşup şu yengeci almak istiyorum ama. Yok, bota gelmeyeceğim. Çünkü top kamplarımı daha kesmedim. O yüzden top side'ımı tamamen çöp etmek istemiyorum. Oynamak mı istiyorum? Oynayalım. Çok güzel. Flash'ı var mı bunun? Hayalet oynuyor. Öldü bu da. Çok temiz. Good job, good job. Çok güzel. Kayn ile erken oyunda tamamen yaşanmasını isteyeceğimiz senaryolar. Bedava killer abici tabii ki de. Bir tane daha bedava kill. Okey. Adam herhalde benim uçmamı falan bekliyordu oraya. Anlamadım. Niye o kadar ping attı kafama yani. Zaten bunu göze almış olması lazımdı. Canı düşüktü yani. Biraz riskliydi onun açısından. Sorun değil. Mavi çarp alıyorum ben şahsen her maç. Yani müziğin sesi çok yüksek galiba. Tamam. Bunu alamıyoruz. Çok kötü oldu. Alabilseydik çok güzel olurdu. Okey, çıkalım base'den şimdi. Neden mavi çarp genelde tercih ediyorum? Hani Darkinler bazen kırmızı çarpı da tercih ediyor. Uzun süre savaştıkları için. Ama ben mavi çarpı daha çok tercih ediyorum. Çünkü belli bir süre içerisinde hasar vurduğumuz adama ulti atabiliyoruz sadece. Okey, temiz. Tamam, kazandık burayı. Oha be kardeşim, ne kadar çok vurdun ya. Hiç beklemiyordum bu kadar hasar var ya. Şimdi şunu bekleyelim. 525 gold. Şu an çok güçlü durumdayız. Bu orman eşyası direkt 60 AD veriyor ve 10 bekleme süresinde az ama bu ikisi çok güçlü özellikler erken oyun için. Geldim kardeşim ama bunu kesemeyeceğim galiba. Yetişemedim galiba. Bu şekilde Kayn'in Q'sunu duvarın dibindeyken kullandığınız zaman duvara doğru direkt olarak ikinci dönüşü gerçekleşiyor. Öl be kardeşim ya. Öl ya.
Buna mı gelecek diyor. Çok güzel. Oy, canlara bak. Alt rünlerden zaten sıvışma aldığım için Ninja Tabi'yi tercih ediyorum bu maç. Ahri'yi görmüyorum ya. Renekton da belki hatta burada olabilir. Okey, buradaymış. Şu iki camp'i birleştirerek kesmek çok büyük zaman kazandırıyor. Bunu yapabilen karakterlerde her zaman yapın. Şimdi iki seçenek var build olarak. Ya Q'yu 3 level'da bırakıp W'yu fullleyeceğim. Ya da Q'yu fullleyip tamamen bekleme süresinde azalmaya yöneleceğim Q üzerinde. Bakın sadece bekleme süresinde azalma artıyor Q'da. W'de ise hem hasar hem bekleme süresi. Ama ben sanırım Q'ya gideceğim çünkü Q açıldıkça güçlüyüz. Bekleme süresinde azalma eşyası olan Avaz Cevheri de alabilirdim burada. Ama bunun vereceği bu ekstra can ve saldırı gücü daha çok işime yarayacağını düşündüm. Bir tane minyon öldürünce falan hareket hızı veriyor ya. Bota yöneleceğim. Ahri yürüyor sandım bot tarafına doğru ama yürümüyormuş. Şu an yürüyor. Yürümüyor. Yürüyor, yürümüyor. Mid'e dive atıyor adam. Kendi başına mid'e dive atmaya çalışıyor. Baksanıza bahsettiğim olay bu tamamen. Ama bizim mid de yani keşke ölmeseydi buna ya. Bakın görüyor musunuz ne kadar toksik. <laughs> Çok tut lan onu. Ah be. Oynadım burayı. Abicim yok ettim burayı ya. Çok güzeldi ya. Let's go. Çok hoştu lan.
Reset alalım, sonra bota alamet açalım. Topu biraz ignorelayacağım bu oyun mecburen. Çünkü gidince adam beni kesecek gibi oluyor falan. Sıkıntı yani, gerek yok. Güçlü olan taraftan yıkalım, sonra lane swaplayalım hızlıca. Çok güzel, çok güzel. Devam, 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 devam. Devam ki. Al kardeşim, sen al. Şurayı açalım. Bir tık FPS drop oldu. Şimdi bot yengeç çıkıyor. O yüzden bu ifritleri bir de golemi alıp bot yengeçe yönelebilirim. Hecarim top side'da redine gitti. Bu yengeç bedava anlamına geliyor. Alalım hemen. Sonra da Kemil'in arkasına yaslanmayı düşünüyorum. Yani görüyorsunuz ne kadar toksik bir oyuncu <laughs> olduğunu. Az önceki oyun takımımdaydı ve kazanıyorduk. Adam o kadar zorluyordu ki pozisyonları. O kadar agresif, o kadar şey oynuyordu ki yani. Oyunu bayağı zorlaştırdı yani. R'yi basacağım. Bunun R'sinin olup olmadığını bilmiyorum. Eğer R atıp kaçsaydı bizim için çok kötü olurdu. Onu istemedim. Şu an aşırı güçlüyüm ya. Bu arada son zamanlarda popüler olan bir Tiamat build'i var. Ondan bahsetmek istiyorum. Bayağı kullanıyorum normalde ama sadece Assassin Kayn'de Tiamat tavsiye ediyorum. Çünkü ani hasarınıza hani Q ile beraber kullandığınız için animasyon iptali oluyor ve çok güzel bir ani hasar çıkartmanızı sağlıyor. Darkin Kayn'de ise bunu kesinlikle önermiyorum. Çünkü Darkin Kayn'de önemli olan şeyler eşyalarla aldığınız güç patlamaları. Mesela kara baltanızı ne zaman bitirdiğiniz çok önemli. İşte ölümün dansı alıyorsanız veya Sterak veya ruh gömleği, bunların herhangi birini bitirmeniz direkt size güç patlaması yaşatacak. Tiamat'la bunu geciktirmeniz inanılmaz zayıflatıyor Darkin Kayn'i. Bu yüzden tavsiye etmiyorum. Ama Assassin Kayn'de zırh deşme eşyalarını sıra sıra çıktığınız için hani eşya olarak biraz geriye düşmeniz çok can yakmıyor.
3K gold'um var. Reset almak istiyorum şu anda. Dragon var ama Dragon alana kadar sanırım atmayacağım reset. Bu yengeci de vermeyeceğim. Ay çok kötü attık. Şunu alalım, HP toplarız bundan. Kazanırız burayı. Takım savaşında karşıyı çok güzel oyaladığımı düşünüyorum. Ah be, o Q. O Q nasıl kaçar o Q? Ah be, flash'ına tüküreyim. Flash'ına tüküreyim. Ya Kemil TP atıyordu, onu niye beklemedim ki ben ya? Benim hatam. Ha, kesemedi, öldü galiba. Çünkü kulenin vuruşları birikmişti, öldüğünü düşündüm de. Tamam, kesti. Çok güzel. Şimdi doğunca Dragon oynayacağım. Ya üstümde çok fazla gold vardı. Onlarla eşya alabilseydim var ya, yok ederdim orayı. Baksanıza yani direkt Sterak alacak kadar gold'um vardı yani. Bu oyun Sterak gider mi? Yani daha doğrusu önce ölümün dans falan alsam mı? Ya direkt bitse çok şahane olurdu da. Ama sanırım böyle yapacağım ya. Şöyle yapacağım. Ne yapıyor? Başlasınlar abi, çalarım ben. Bir level üstünüm şeyden. Eritiriz bunu direkt. Benim Q'lar bayağı vuruyor. Çok güzel. Aldık bunu. Çıkalım bundan hemen. Buradaki savaş lose değil mi ya? Değilmiş abi. Çok güzel. Bizim Kemil güçlendi bayağı ya. Şuraya dikkat. Tamam, kombosunu bana döktü. Çok güzel. Ölmem zaten ben. Çok temiz. Şuraya E'den hemen düşecektim diye Q attım. Knock up geldi mi? Geldi. Çok güzel. Bu da öldü. Tertemiz abi. Baron mu? Şunu hemen çıkartalım aradan. Çabuk abicim, çarp yok. Çabuk. Hecarim gelmeden. Helal. Direkt Sterak'a yöneleceğim. Sterak'ı da alırsam ölümsüz olurum ya.
Güzel deneme. Adamları zonlayalım burada. Bildiğiniz gibi Kayn E'si duvardayken bu şekilde görüş veriyor. Çalı olmadığı sürece böyle geniş alanda bir görüş alabilirsiniz. Hangi duvarda olduğunuz önemli değil. Mesela bu duvardan şuranın arkasını görebildim. Bu da kullanabileceğiniz bir trick. Yine bakın şu arkayı gözetliyorum. Tamamen baskı oluşturuyorum şu an. Yapacak bir görev yok şu an haritada. Ta şu campler var. Sadece oraya gidebilirim. Niye Ignite kardeşim? Gerçekten gerek var mıydı bu harekete? Bir soru işareti atalım. Çok tilt olurum insanlara. Çok sinirlenirim ama kolay kolay yazmam. Son 2 senedir böyle. Eskiden yazardım ve banlanırdım. <laughs> Öldü bu. O bir de içinden çıktı. Çok güzel. Tek atıyoruz ya. Şu an çok güçlüyüz yani. Oyunu şuradaki 3 kişiyi zıplattığımda kazandık. Oyunu tam anlamıyla orada kazandık. Dojladık mı bunu? Dojladık. Güzel. Ekstra, ondan sonra ekstra hiçbir şey yapmama gerek kalmadı. Hani güçlü oluşum ve doğru zamanda doğru yerde oluşum bir yetti. Umarım bu maç hoşunuza gitmiştir. Bir şeyler katabilmişimdir size. 19 LP geldi. Gayet güzel. 70 puan olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.